Kimse sensiz evleri önünde.
Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda. Öyle bakıp yapma bana nispet, bir sonraki hayatımda. Belki sen
Ayşe demeyin de yüzüne bakarak ismi ezberlemeye çalışın. Maksadımız birbirimizi tanımak zaten. 2 gün boyunca beraber olacağız. Mutlaka birbirimize ihtiyacımız olacak. Mutlaka kaynaşmamız gerekecek. O yüzden biz bu işi ilk 10 dakikada çözmek istiyoruz. O zaman başlayalım. Tarık Bey'den madem ağzımızdan çıktı size. Özür dilerim Muhsin. <laughs> Ben mi ilk baş? Evet, başlayalım Muhsin Bey'den.
Muhsin Kübra.
Muhsin Kübra Fatih.
Muhsin Kübra Fatih Dilek.
Muhsin Kübra Fatih Dilek Tarık.
Muhsin Kübra Fatih Dilek Tarık Nazan.
<laughs> Çoktan koptum.
Fatih.
Muhsin Dilek Tarık.
Nazan. İlker.
Bilal. Doğanay.
Doğanay Yeliz Sabri Yasemin.
Muhsin, Kübra, İlk Tarık, yok. Fatih, Dilek.
Gizem, Serhat, Ferit Hocam.
Bravo, bir alkış alalım. Bravo. Evet, tanışma oyunumuz sona eriyor.
Hemen hayatta kalma kamp eğitimimizi görelim. İhtiyacımızı karşılıyor. Bazıları ısınma ihtiyacımızı, bazıları yeme içme.
1, 2, 3, 4, 5 diye sıralanacağız. Ardından bir en baştaki kişiye kendi ismini söyleyeceğiz. Daha sonra 2 numaraya geçeceğiz. 2 numarada kendi ismini var.
Organik tarım var, bir de konvansiyonel tarım var. O tarımda hep ilaç kullanılıyor. Serada yapılan domatesi doğayı kandırıyorsunuz sonuçta. Yani sanki havada sıcakmış gibi, güneş varmış gibi yaptığınız zaman domatesi Kasım'da yerseniz ne olur efendim yani? Tadı aynı olur mu? Olmaz. Bu bilgiyi verdikten sonra arkadaşlarım size hem tarım alanını hem bizim kendi gübre tesisimizi, kendi gübremizi de kendimiz üretiyoruz. Macerayı, orman macerasını gösterecekler.
Evet,
Burada çocuklara ne yapıyoruz? Dediğim gibi işte dalında ne yeniyor, Temmuz ayında ne yenmeli, Mayıs'ta ne yenmeli? Bu bilgiyi yaşayarak görüyor. Tarlaya da gidip bakıyor ki ne yetiştiğini, nasıl yetiştiğini bilsin. Amacımız o. Böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü inanın sizin onlara vereceğiniz bilgi çok önemli. Tarımın gelişmesi lazım Türkiye'de. İnşallah buna bir katkımız olur. Bilmediğiniz bir şey nasıl deneyimleyeceksiniz? Veya bir deprem oldu, bir şey oldu. Evinizden kaçmak zorunda kaldınız. Bir araştırmaya göre... Bakar mısın? Ne güzel bir şeysin sen ya.
Olmadığımız bir durum vardı. Evde kalınca anne babalar çocuklarını tanımaya başladılar aslında. İnsanoğlunun yaratılışı aslında bu da hep olumsuz.
Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Size demiştik ki pek çok sürprizimiz olacak.
Programımız inşallah hepiniz için iyi gidiyordur. Şimdi akşam yemeğimizi yedik. Böyle hafif böyle bir üzerimize şey düştü, yorgunluk düştü. Hava çok güzel. Doğanın içerisindeyiz.
Biraz da müzik ruhun gıdasıdır.
Müzikle ruhun gıdası diye düşündük biz. Bir sürü eğitim de verdik, değil mi? Sever misiniz müziği efendim? Şimdi çok değerli bir dostum Murat Balkan, çok eski de bir arkadaşım benim. Kendisi çok güzel Rumeli şarkıları söyler, Rumeli türküleri söyler, muhteşemdir. O da misafir olarak geldi sağ olsun, bizi kırmadı. Atladı geldi de fasıl ekibiyle falan gelmiş. Ersen Er, tanıyor musunuz? Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm, bu sefer hayat diye bir şarkısı var, çok meşhur bir şarkı. Bayağı bir kopartmıştı ortalığı. YouTube'da 130-140 milyon izlenme almıştı. O da bizi kırmadı geldi. Bir tane daha sanatçı arkadaş, hatta iki tane daha var. Bir tanesi Bakü'den bir misafirimiz. Bir tane de yeni bir ses. O da ufacık böyle kupleyle size eşlik edecek. Efendim 5 dakika sonra sizi lütfen yani böyle çadırınızı dinlemek istemiyorsanız ki bunu kaçırmayın deriz. Sosyal mesafe kurallarına uygun. Yastıklarınızı alabilirsiniz ya da direkt gelip oraya şey yapabilirsiniz. Ateş başında şöyle hafif bir saat sürecek toplamda. O sırada biz yine kumpirlerinizi dağıtacağız. Kumpirleri saracaksınız. Kumpirleri içine atacaksınız. Sonra gece yürüyüşümüz başlayacak. Bir saatlik şöyle güzel bir size müzik dinletisi. Sonrasında da gece sineması çocuklar için başlayacak.
Şimdi çok güzel bir ortamdayız. Harika bir hava var. Yazın ortasında çok güzel, enerjik, güzel dakikalar, zamanlar geçiriyoruz. Ateşin başındayız. Efendim, Balkanlarda çok sevilen bir eser. Sevgili Goran Bregovic'in Hıdrellez şarkısı, Ederlezi parçasını yapacağız.
Bravo.
Bu parçayı ilk öncelikle sevgili Ebru Hanım'a ve sevgili Cömert Bey'e yaklaşık 25 yıldır süren evliliklerine onlara gelsin efendim. Cömert Bey ile Ebru Hanım'a alkışlarla. Efendim, parçamızın hem Türkçe sözleri var, baharı anlatıyor, aşkı ve sevgiyi anlatıyor. Hem de orijinal Balkan türkü sözleri var. Onları da hemen size okuyacağım efendim. Saoroma babo oro kelena, oro kelena dive kerena.
Ederezi, Saromadaye. Oh! Aferin sana. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Kıvır. Hop, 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 hop. Hepsi çok güzel oynuyor. Hepsi çok güzel oynuyor. Aferin. Aferin size. Hadi bakalım. Hop, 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 hop. Yakmış onlardan eli. Hadi şimdi eller tempo. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Sefine kar yola dar gelir. Yaşa! Söylemiştim sana gitme. Gönlünün sahiline seni alırsa fırtına, dayanamam yokluğuna.
Biz Instagram'da duyuru yaparken dedik ki sürprizlere hazırlıklı olun. İnanın çok hazırlandık. Sizleri çok özledik. Ateşe atacağız. Bizim arkadaşlarımız başında bekleyecek.
Sonra geldiğinde gece yürüyüşünden sonra.
Yavaş gece cesaret yürüyüşüne başlıyoruz. Misafirimiz.
Öğretmenim, daha annem gelmedi.
Tabii. Tamam, bekleyeceğiz. Anneni de bekleyeceğiz.
Gel ben seninle beraber.
Fadime hocam bekle sen.
Bunu bir sorgulayalım bence. Cesaret şudur. Herkesin korkusu var zaten. Herkesin korkusu var zaten. Bu arkadaşım korkuyor biliyorum. Ama korkusunun üzerine giderse cesaret kazanmış olur. Ben de korkuyorum. Ama korkumun üzerine gittiğim için cesaretliyim. Bu arkadaşım da biraz sonra belki ağlayacak ama gidecek.
Evet, çok karanlık, çok korkutucu.
İnanıyorum.
İlk kim gidecek? İlk kim gidecek?
İstiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bakın.
İlk kim gidecek? Seni tanıyalım.
Emir.
Emir. Emir'in velisi burada mı? Emir.
Evet. Emir alkış yok mu?
Emir'in velisi burada mı?
Bravo Emir.
Efendim sizi tanıyalım.
Cem ben de.
Cem Bey. Emir hazır.
Tamam.
Emir'cim hazırsın. Bak ormanda her şey seni bekliyor. Çok korkutucu bir orman olabilir. Ama sen ondan daha güçlüsün. Sen onu yenebilirsin.
Kedi var ya.
Kimse ışığını oraya tutmuyor. Emir sadece ışığını tutacak. Emir hadi bakalım. Cesaret yürüyüşü seni bekliyor. Bravo Emir.
Harikasın.
Benim adım Baran. Bu ormanın kralı benim.
Cesaret yürüyüşüne hazır mısın Baran?
Evet.
Korkmuyor musun?
Korkmuyorum.
Kapkaranlık bir yere gideceksin. Hazır mısın?
Evet.
Yürü bakalım Baran. Baran'a bir alkış. Bravo Baran. Babası arkasından gidiyorsun.
Evet, Burak. Burak sana hayranım ya.
Hadi ben gideceğim. Hiçbir şeyden korkmadan.
Hiçbir şeyden korkmuyor musun?
Hı hı.
Kendi şarkını da söyle bir cesaret ver.
Ben mesela uçarım mesela yerlere göklere sığamıyorum. Ben mesela uçarım mesela yerlere göklere sığamıyorum.
Biliyoruz onu, anladık biz. Seni kapkaranlık bir ormana gönderiyoruz. Hazır mısın? Burak'a büyük bir alkış. Yürü Burak. Aman Burak. Bravo. Düz. Annesi hemen arkasından devam edelim. Burak, bravo Burak. Evet, kimler var bakayım. Tamam, seni alalım. İsmin ne?
Elif.
Elif, hazır mısın? Elif'in velisi nerede? Efendim siz?
Biraz geriden gitmesi lazım.
Elif hazırsan 3, 2, bravo Elif.
Biraz geriden git.
Bak Elif o kadar profesyonel ki sanki
Aynen öyle.
Tam bir profesyonel.
pikniğe çıkmış.
Aslında
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan uyan. Şşt, uyan ya. Uyan.
Buyurun gel tabanın.
Ben yardımcı olabilirim. Şöyle.
Evet, 5 kategoride ödül dağıtacağız. Kampa katılan en çalışkan, en cesaretli, en akıllı, en uslu, en yarışmacı çocuğu belirleyeceğiz. Çok çok başarılı çocuklar görüyorum burada ben. Bakalım ödüller kime gidecek? Heyecan dorukta. Tebrik ediyoruz Eren'i. Alkışlarla uğurluyoruz. İlk kazananımız Eren'di. Heyecan dorukta acaba hangileri kazandı, hangileri kaybetti? İkilerinden yine o puanlamalara göre. Ela, Ela nerede Ela? Ela, Ela. Hoş geldin. Ela'nın velisini de alalım böyle. Efendim buyurun. Ela'cığım seni tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim.
Siz veriyorsunuz madalyasını, velisi veriyor.
Peki. Tamam. Eli kalk ayağa. Ayağa kalk.
Ses.
Gel bakalım. Tebrik ederim bir tane. Gel şöyle.
Tebrik ediyoruz. Kitabını da görelim.
Ya bırak, bırakma, bırakma. Kaldır, kaldır. Üstüme.
Bakalım şu kitap. Olmayan Ülkede çok güzel bir kitap.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde oku. Madalyanda başarılar.
Evet, çok güzel.
Evet. Levent ve annesi beraberler. Survivor'da çok iyi yarışmıştı. Hemen bir tane de kitabımızı veriyoruz. Hangi kitap veriyoruz? Gizemli Sahip. Güzel bir kitap. İyi günlerde okuman dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Evet, çek bakayım.
Çekeyim beraber anne.
Evet, sıradaki kazananımız Heyecan Doruk'ta.
Ama Zaten herkes biliyor.
Herkese vereceğiz ya, anladılar yani.
Tamam, o zaman hiç heyecanı kalmadı bu işin. Evet, babası ödülünü veriyor. Kerem şu anda podyuma çıkıyor. Hemen bir tane de kitap hediye ediyoruz kendisine. Bakayım madalyana. Göster madalyanı kameraya. Oo, Survivor'da çok başarılı olmuş. Bu da kitabın Kurbağa Prens. Nerede ödüllerimiz? Ödüllerimiz? Horlayanlar Grubu, Şampiyonlar Ligi. Evet. Ödül almadı mı? Deniz. Niye?
Oraya saklanmıştı, şimdi getirdim.
Aa, Deniz ödülünü almamış. En hızlı çocuk ödülü alması gerekiyordu. Alamamış çünkü o sırada saklambaç oynuyordu. Deniz, tebrik ediyorum. Annen sana ödülünü veriyor. Deniz'e kitabını da verelim lütfen. Medarı iftiharımız diyeceğimiz kişiyi belirleyelim. Sarı Bey'i alkışlar mıyız? Horlayan ne der? Bir kişi. Demek ki efendim siz isim? Volkan. Volkan Bey'i alkışlayabiliriz horlayanlarda. Abi sizin isminiz? Bülent. Bülent Bey'i alkışlayabiliriz. Demek ki efendim sizin isminiz? Süleyman Bey'i alkışlayabiliriz. Süleyman Bey de iyi horlayanlardan. Bayram Bey'i alkışlayabiliriz. Evet, kampımızın en zeki, en akıllı, en uslu, çünkü şu anda da henüz konuşamıyor. O yüzden de en sessiz kahramanı ödülünü aldı. Annesi de burada. Nasıl geçti kampınız?
Çok güzeldi. İki çocuğum da birden ödül aldı. Kocam yılın horlama ödülünü aldı.
Hiç
<laughs> Sayesinde bol bol yumurta yiyeceğiz bu hafta evde.
Evet, altın horlama ödüllerini aldı. Bayram Bey, ödülünüz olan yumurtaları da aldınız efendim abi. İlk defa horlamanız bir işe yaradı.
Hayatımda ilk defa.
<laughs> Ama iki çocuğunuz da, iki evladınız da ödül almış.
Ama bu ödülün de güzel omleti olur.
Evet, değil mi? Değil mi? Bravo, seni tebrik ediyorum.
Ya çok tatlı.
Çok tatlı.